Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimiz yapacağımız sohbeti hayırlı ve bereketli kılsın.
Amin.
Gönüllerimizi ilahi rızaya rapt ederek zevkli bir hayatı yaşamayı lütfetsin. Ayetlerin ve hadislerin verasında ilahi rızaya kavuşanlardan eylesin. Rabbimiz evlat ve iyalimize sıhhat ve afiyet lütfetsin.
Amin.
Acı ve ızdıraplarını göstermesin.
Amin.
Kendisine güzel bir kul olma özelliğini evlatlarımıza nasip etsin.
Amin.
Bizlere de nasip etsin inşallah.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Kezalike nekussu aleyke min enba. İşte böylece, yani Taha suresinin geçen haftalarda Musa aleyhisselamın kıssesiyle alakalı hususlardan bahsetmişti. Taha suresinde bunları görmüştük. Rabbimiz bu ayet-i kerimede diyor ki, işte bu anlattıklarımız kıssalar, sana anlattığımız kıssalar, sen üzülmeyesin, sen sıkıntı çekmeyesin, sen efendim insanların insanlara neler verdikleriyle alakalı olma, olan hususlarda dikkatli olasın diye sana bu kıssaları anlattık. Demek ki kıssaları anlatmaktaki kasıt Peygamber Efendimizin onlardan ibretler alarak yanlış iş yapmamalarını tecviz ediyor. Yanlış iş yapmayasın diye bunları bu, bu kıssalardan seni haberdar ettik diyor. Ma kad sebaka ve kad ateynake min ledunna zikra. Yani min enbai ma kad sebak, geçen şeylerin haberlerini böylece sana kıssa olarak anlattık diyor. Sonra da diyor ki vakat ateynake, sana verdik min ledunna, tarafımızdan zikra. Zikrayı verdik. Yani Kur'an-ı Azimüşşan'ı sana verdik. Zikra kelimesi bir öğüttür. Zikra kelimesi insanlar için yapması gereken tüm şeyler.
Yani buradan şunu anlayacağız. Kur'an-ı Kerim bir zikirdir. Dolayısıyla zikra bir öğüt anlamı taşımaktadır. Niye Kur'an-ı Kerim öğüttür? Haramlardan kaçmayı, helallara rağbet etmeyi, sosyal bir hayat içerisinde insanların nasıl bir hayat yaşaması gerektiğini Kur'an bizlere öğretiyor. Ve dolayısıyla Kur'an'ın bu öğrettikleri bizim hayatımızda çok büyük bir önem kazanıyor. İleriki ayet-i kerimelerde bunlara değinmeye çalışacağım. Bakınız, çok enteresan. Şöyle söylüyor Rabbimiz. Men arada anhü. Kim o Kur'an-ı Kerim'den yüz çevirirse, Kur'an'ı yani hayatını renklendirme adına kullanmazsa, Kur'an'dan gerekli dersleri almazsa, fe innehu yahmilu yevmel kıyame, zira o kıyamet gününde yüklenir, vizra, büyük bir günahı yüklenmiş olur. Demek ki Kur'an-ı Kerim'den yüz çeviren, onun e, ilkeleriyle, onun umde ve prensipleriyle bir hayatı yaşamayan insan kıyamet gününde büyük bir günahı yüklenmiş olacaktır. Şu ifadeyi kullanıyorsa o zaman Kur'an-ı Kerim'in hatmedilmesi konusuyla alakalı bilgilerinizi yeniden bir tazelemeniz gerekir. Yani sadece hatmetmek kafi değil, Kur'an-ı Kerim'in bu şeyinden istifade etmenin yoluna gideceğiz. Yüklenir de yevmel kıyameti vizra, kıyamet günü büyük bir günahı yüklenir de halidine fih, orada o cehennemde ebediyen kalır. Ve sâe lehum yevmel kıyameti himla, işte bu yük kıyamet gününde ne kötü bir yüktür. Yani insanı cehennemde ebedileştirecek bir yük olması hasebiyle en kötü yük budur. Yani Kur'an'dan yüz çeviriştir. Kur'an'a irtibar etmeyiştir. Kur'an'la bir hayatı yaşamayıştır. Bakınız ilgili ayetler devam ediyor şöyle. Yevme yunfehu fissur, ki artık o kıyamet günü yaklaşınca bir de sura üfürülür o gün. Ve nahşurul mücrimine, mücrimler toplar, mücrimleri biz toplarız diyor Allahü Teala. Yevme izin zürga, o gün kör olarak o günahkarları, mücrimleri biz e, toplarız, bir araya getiririz diyor.
Yani Kur'an-ı Kerim'i okuyup da onunla amel etmeyen insanlar kör oluyor. Allahü Teala da bunlar mücrimdir. Bu mücrimleri biz o gün hepsini toplarız. Yetehafetune beynehum ille bistum illa aşra. Artık kıyamet kopmuştur, olan olmuştur. Onlar kendi aralarında şöyle konuşurlar gizlice. Yetehafetune gizlice konuşurlar. Beynehum kendi aralarında ille bistüm illa aşra, biz dünyada ancak on gün kaldık derler. O gün artık akıllarına gelen bu uzun hayatı yaşamalarına rağmen sanki yaşamamış gibi birdenbire üzerlerinden geçivermiş gibi onlar böyle söylüyorlar. On gün yaşadık diyor. Nahnu a'lemu bima yekulun. Biz onların ne söylediklerini biliriz diyor Allahü Teala. İz yekulu emsaluhum tarikaten in lebistum illa yevma. İlle emseluhum, onların en üstün bilenleri, en iyi bilenleri tarikaten in lebistum illa yevme derler ki e, biz ancak orada yevma iki gün kaldık derler. Yani insanlar on gün kaldık diyorlar. Onlardan ileri bir dönemde yaşayan iyi insanlar, üstün insanlar ise iki gün kaldık derler. Ve o gün ve yeselûneke anil cibal, dağlardan sorarlar birbirlerine. Yeryüzünde şöyle şöyle dağlar vardı, ne oldu ki diye birbirlerine sorarlar. Rabbimiz diyor ki fekul, Habibim onlara de ki yensifuha Rabbi nesfa. Rabbim onları toz ufak yaptı ve savruverdi de onlara diyor. Demek ki kıyamet gününde dağlar tuz buz olacak, hepsi e, toz gibi ufalanıverecek. Feyyezerruha ka'an safsafa. O dağların yerinde artık hiçbir şey olmayacak, boş olacak onların yerleri. La tera fiha ivecen ve la emta. Sen artık orada ne bir engebe görürsün ne de bir eğrilme görürsün. Yani yeryüzüne, dünyaya şöyle baktığın zaman hiçbir tümsek, hiçbir eğrilik yollarda göremezsin. Hepsi dümdüz olur diyor. Dağlar kalkınca oranın dümdüz olduğunu ifade etme adına Rabbimiz bizlere söylüyor. Kıyametin dehşetini anlatıyor yani.
Yevme izin yettebi'ûne dâ'iye, o gün kabirlerden tüm insanlar dışarıya çıkmıştır da yettebi'ûne tabi olurlar. Kime? Eddâiye, çağırıcıya, artık çağırıcıya doğru gitmeye başlarlar. La ivecele, hiçbir yere sapmaksızın doğru o çağırıcının yanına doğru giderler. Ve haşaatil esvatu lirrahman, artık Rahman için oradaki hiçbir ses kalmaz. Ne duyulurmuş? Fela tesma'u, işitilmez, illa hemsa. Sadece s diye bir ses. Yani o dünyanın vaveylası, o curcunası, o bağırışmalar, o çağrışmalar, bir şehre geldiğiniz zaman işte bir yerde eğer nümayiş yapılıyorsa, bir yerde insanlar toplanmışlar, bağırışıp çağrışıyorlarsa, bir vaveyla, bir gürültü söz konusuysa, artık kıyamet günü koptuğu zaman hiç kimseden bir ses çıkmayacak, ancak s diye bir sesten başka ses duymayacaklar. Yevme izin la yenfe'u şefaatu. Arkadaşlar çok dikkat edin. O gün diyor hiçbir kimsenin şefaati fayda vermez. İlla men ezine lehur Rahman. Rahman'ın izin verdiğinden başkasının asla şefaati olmayacak. Burada şefaati inkar var mı arkadaşlar? Yok. Şefaatin hak olduğunu söylüyor. Allah'ın izin vermesinin dışında şefaat yoktur diyor. Ve razıye lehu kavle. Veyahut da kendisi için bir söz söylemiş, o sözden de Allah'ın razı olmuş, razı olduğu için ona ne yapmış Allahü Teala? Şefaat etme izni vermiş. Yani güzel söz söyleyen, Allah'ın razı olduğu sözleri söyleyenler ve bir de Allah'ın kendilerine izin verdiği kimseler o gün şefaat edecekler. Onun dışında hiç kimsenin şefaati olmayacak. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْد۪يهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ. Allahü Teala onların önlerini de bilir, arkalarını da. Yani kıyamete doğru giderlerken oralarda ne varsa onların tamamını da bilir. Geride ne bırakmışlarsa dünyaya ait hangi şeyleri varsa onları da bilir. Ve la yuhitûne bihi ilma. Onun ilmini hiçbir şey kuşatmaz. Yani Allahü Teala'nın ilmi o kadar geniş, o kadar geniş, o kadar geniştir ki hiç kimse onun ilmini kuşatma imkanına sahip değildir.
Yine Rabbimiz kıyametin dehşetinden bahsederken şöyle diyor. Ve anetil vucuhu, yüzler o gün boyun eğerler. Kime? Lil hayyil kayyumi ve kad lil hayyul kayyum. Diri olan ve her şeyi elinde tutan Allahü Teala'ya yüzler tabi olur, boyunlarını eğerler. Ve kad khâbe men hamele zulma. Zulmedenlerin yükledikleri şeyler de onları helak edecektir. Khâbe mahvedecek, perişan edecek. Men hamele taşıyan kimse, zulme, zulmü taşıyan kimseler. Yani hakça davranmayıp, dürüstlüğü ortaya koymayıp, dürüstlüğün dışında hareket eden insanların yaptıklarını, yaptıkları onları ne yapacak? Mahv perişan edecek. Herkes Allah'a yönelecek ama zulmedenler müstesna. Onlar Allah'a yönelemeyecek. Eza ve cefa görecekler. Yani yönelemeyecek derken yönelecekler de Allah'tan iltifat bulamayacaklar o anlamda. Ama ve men ya'mel mines salihati, salih amel işleyen kimseler, salih ameli daha önce anlatmıştık değil mi? Neydi salih amel? Allah'ın razı olduğu her türlü harekete salih amel diyoruz. Allah'ın razı olduğu her türlü harekete salih amelse işte o ameli işleyenler ve huve müminun, onlar mümindirler. Fela yehâfu zulme, asla onlar kendileri korkmasınlar, zulme uğramış değillerdir onlar. Ve la hezme, yanlış da yapmış değillerdir onlar. Ve kezalike enzelnâhu Kur'anen Arabiyyen. Rabbimiz buraya kadar bunları anlattıktan sonra bize diyor ki işte biz böylece Kur'an'ı Arapça olarak indirdik ve sarrafnâ fihi, onu e, şeye sarf ettik. Yani onun özelliklerini insanlara kavratmaya çalıştık. Minel ve'idi, ve'idden, yani azaptan, tehditten onu tehdit e, yapacağımızı o Kur'an-ı Kerim'de zikrettik, ortaya koyduk. Niçin? لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. Umulur ki onlar müttaki olurlar. Korunan insanlar olurlar. Ev yuhdisu lehum zikra, yahut da o Kur'an-ı Kerim onlara zikrayı anlatmış olur. Zikirin ne olduğunu kavratmış olur.
Arkadaşlar, işte şu okumuş olduğum on beş ayetlik yerde özet olarak ifade etmek isteyecek olursak, Rabbimiz biz Kur'an-ı Azimüşşan'daki kıssaları sen üzülmeyesin, doğruyu bulasın, hakkı insanlara anlatasın, onlardan gerektiği şekilde efendim ibret alarak bir hayatı onlara anlatasın dedik. Ve bir Kur'an gönderdik. O Kur'an'ın dan kim yüz çevirirse kıyamet günü onlar bir yükle Allah'ın huzuruna varacaklar. O yük vasıtasıyla cehennemde ebedil abad kalacaklar. Kur'an-ı Kerim'den yüz çevirmekten kasıt nedir? Kafirliktir. Yani Kur'an'a inanmamadır. Müslümanlar Kur'an'a inanırlar ama Kur'an'ın gereğini amel etmeye çalışırlar. Gafletlerinden dolayı yapmamışlarsa, bunu bilmediklerinden dolayı yapmıyorlarsa belki Allahü Teala onlara azap eder ama önünde sonunda cennete girecektir o adam. İmanı var çünkü. Ama ben korkuyorum yine de. Yani Kur'an aramızda biz kendi kendimize Kur'an'ı efendim gerçek kitap olarak kabul edip de her şeyimizle onunla bir hayatı kucaklamamız gerekirken bunu yapmıyorsak ben korkuyorum. O yük bizi cehennemi berzahlarda sürükleyeceğinden korkuyorum. Rabbimiz bizlerin biraz daha korkması için, biraz daha kendimize gelmesi için, biraz daha Kur'an-ı Kerim'e sarılmamız için işte kıyamet günü sura üflerin, üflenilir ve o gün mücrimleri biz bir araya toplarız. Ne olarak? Kör olarak haşrederiz, kör olarak toplarız diyor. Onlar kendi aralarında kıyamet koptu da tekrar bahs olduğu zaman diyecekler ki kimileri biz dünyada on gün kaldık. Kimileri de çok iyi bilenler de iki gün kaldık diyecekler. Ve dünyada dağlar ne oldu ki diye birbirlerine soracaklar. De ki Habibim diyor, orası tuz buz oldu, yok oldu diyor. O gün ye, top, e, yeryüzündeki dağlar, tepeler hepsi kalkıp tuz buz olunca sen bakarsın diyor, kainat dümdüzdür diyor. Hani eskiden atalarımız öyle derlerdi. Dünyanın öbür tarafına yumurtayı dikecek misin? Bu tarafından bakacak mısın? Onu görecek misin? Hiçbir şey olmayınca diyor.
Anlatabildim mi? Evet. Ve diyor orası öyle düz olur ki orada asla bir tepe engebe olmaz, bir yamukluk da olmaz, dümdüzdür diyor. O gün e, kabirden kalkanların hepsi medyun gibi kendisini çağırana doğru giderler ve asla başka yere de sapmazlar. Giderken yani şu tarafa gidivereyim, ondan kaçayım. Kaçış, kurtuluş da yok diyor. O gün o kadar sessizdir ki sadece sesi duyulur. Hemsa kelimesiyle bunu ifade etmiş. Ve o gün yine korkutuyor bizi Rabbimiz ya da inzar ediyor. Hiçbir kimsenin şefaati olmayacak. Ancak Rahman'ın izin verdikleri ve bir de sözü Allah'ın rızasına uygun söyleyenlerin e, şefaati olacak. Allah'ın ilmi o kadar geniştir ki onu hiçbir şey ihata edemez. Allah o ilmiyle tüm insanların dünyada yaptıklarını da bilir. Önlerinde cennete, cehenneme nereye gideceklerini de Rabbimiz bilir. O gün yüzler Allah'a tabi olmuşlardır. Diri olan, her şeyi elinden tutan Allah'a karşı şey yapacaklar ve zulmederek hayatlarına günahı e, yüklemiş olanlar ise mahvu perişan olacak. Ancak bunlardan mahvedilmeyecek olanlar salih amelin ne olduğunu kavrayıp da onunla yaşayan müminler kötü duruma düşmeyecek. E, onlar felah bulacaklar. Onlar için zalim değildirler. Zalim olmadıkları için de Allah'tan herhangi bir korkuları da söz konusu olmayacak orada. İşte diyor Kur'an'ı biz böylece Arapça olarak ve aranızda yaşanır halde olması adına indirdik. Azaplarımızla, yani azabımızı, tehdidimizi onlara da bildirdik. Umulur ki onlar bu Kur'an ile hem yollarını bulurlar hem de öğüt alırlar, aralarında yaşatırlar diyor. Şu ayetlerden sonra insanların Kur'an-ı Kerim'i hatim okuyayım da baştan sona sevap kazayım demesi mümkün müdür? Şurada anlatılanlar, özellikle şu ifade çok enteresan yani. Ve kezalike enzelnahu Kur'anen. Ve kezalike böylece enzelna biz indirdik diyor Allahü Teala. Neyi? Hu. Ona, peygambere indirdik. Neyi? Kur'an'ın, Kur'an'ı indirdik. Ne olarak? Arabiyen, Arapça olarak indirdik. Niçin indirdik? Ve sarrafna. Tasarruf ettik. Yani yaşanır olsun diye. Fihi, onun içindeki şeylerle bir hayatı kucaklasınlar diye, yaşansın diye biz indirdik diyor.
Ve bir de onunla minel vaid, vaid tehdit demektir. Allah'ın tehditlerinden kurtulsunlar diye. Leallehum, umulur ki onlar yettekûn, ittika ederler, korunurlar. Allah'ın dediklerine dikkat ederler. Ev yahut da yuhdisu lehum zikra, onlara bir öğüt, bir zikir olur. Onunla bir hayatı kucaklarlar. Böylece e, ez cümle olarak bu on beş